Evet arkadaşlar, yeni bir Minecraft Game of Mod bölümünün hoş geldiniz. Evet, şimdi bir kaleye geldim. Kale buldum kumdan, köyün yanında. Pek bir şey yok ya burada. <clears throat> Yani pek beklediğimi karşılamadı açıkçası. Evet, şimdi biliyorsunuz flash'ız. Bir sürü şeyimiz var. Evet, bu arada mikrofonu üflüyorsam özür dilerim. <clears throat> İkinci bölümle karşınızdayız. Güzel bir bölüm olmasını istiyorum. Yani öyle. Şimdi hmm, ne yapsak? Eve doğru gidelim. Yavaştan. Aha. Flash olduk. Eve gidiyoruz. Ama çıkamadık kuyudan. Lanet olsun. Oh, kaktüse çarptım değil mi sonra hemen dolcanım. Abi şu an bulamıyorum. Evi, ev yok. Abi bu her Abi bu her seride başıma gelmek mi zorunda? Evi kaybettim tekrardan. Harita ekleyeceğim artık ha. Zaten lag var oyunda. Hani evi zaten senin yani bu her seri kaybediyorum. İkinci bölümde. Abi şimdi ne yapacağım ben ya? Halk toplamak istiyorum bu arada, tekrar söyleyeyim. İşte mesela halk olsa zıplardık şimdi oradan bakardık. Neyse. Zaten ilk başta flash ucuz diye toplamıştım. Şu an gittik. Gittik ne gittik? Abi ya. Abi ev yok. Ya. Ne yapacağım şimdi ben? Arkadaşlar bulunca size eve haber vereceğim. Evet arkadaşlar, şimdi eve geldik. Buldum sonunda eve, evimizi.
Evet, girebilirsek bir de eve çok hoş olacak. Bu arada paket topladım. Çünkü akşam oldu. Savaşa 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 geldim. Ve paketleri toplamaya başardım ha. Şöyle Flash'ın şeyini çıkarayım da ayakkabısını. Koşamayalım hızlı şimdilik. <clears throat> Evet. Kapılarımı kapatıyorum. Ha, içindeymişim kapının. <laughs> Farkında değilim kapının içindeymişim. Her neyse şunu koyalım. <clears throat> Şimdi paket mi açsak? Önce Flash'ı bir yerleştirelim yerine. Evet. Bir dakika, chest'imi alayım ben. Şöyle bir şey yapsam, denesem olmazam. Şöyle koyayım. Tamamdır. Şuradan flash malzemelerini alayım. Orası kahramanlık şeyler olsun. Kahraman işte anladınız siz, kahramanla ilgili şeyleri koyalım oraya. Ne yapsak, ne yapsak? Her neyse yerleştirelim işte. Flash olmasa ama bayağı kötü olurdu diye düşünüyorum ben. Yani çok hızlı gidiyoruz. Vuruyoruz, vuruyoruz skeleton falan filan. Gidiyor. Çok yakında da bu arada tarla yapmayı düşünüyorum. <clears throat> Evet. Aha, Hulk'un donu. Hulk'un donu çıktı. Hulk'un donu çıktı. Hulk'un donu çıktı. Hulk'un donu çıktı. Travis Bots. Wolverine'in pantolonu. Wolverine'in pantolonu, Hulk'un donu. Abi bir dakika, Wolverine'inkine pantolon diyorum, Hulk'unkine don diyorum Allah aşkına. Wolverine'e bakayım ne yazın bilmiyorum bu işlerini. İngilizcem zayıf. Yani yüksek de şimdi. Falan filan, jump boots, güç. Başka bir şeyler bir şeyler yazıyor arkadaşlar burada. Kıllı mullu bir Wolverine istemem ben. Hulk beş yüz abi ya. Çok masraflı olacak. Biliyorum ama <clears throat> Hulk'ı toplamaya çalışacağım ben yine de. Şöyle Hulk'ın donunu da koyak.
Hepsini sat. Kaptan atımın tuni. Sal. iki yüz puan. Daredevil'in botu. iki yüz on puan. Çok. Wolverine'den kaç puan geliyor? iki yüz elli oldu, kırk puan. Çok güzel Wolverine'den. Wolverine'in donundan bunu beklenir. Yatağımızı varalım. Evet, uyandık, sabah oldu, bravo. Evet, kaldım. Ah, kafam gitti şu an. Her neyse, devam ediyoruz. Evet, şimdi şu karpuzları yiyelim şimdi bir. Bugün ne yapsak? Ne yapsak bugün? Kılıcımızı alalım. Bunu da alalım. Yanımıza. Şöyle giyelim. Elmas setimizi. Daha hiç ellemedim. Gıcır gıcır. Evet şimdi. Yedi vuruyormuş arkadaş. Oh creeper. Pislik. Aa, durun evden çekelim. Gömşün. Ah. Patla patla. Aa. Yarım kalbim gitti. Ah seed. Ah, alabildim seed'i. Çok güzel. Abi creeper da abi ya. Aa, gerizekalı patladı. Her neyse. Atlar. Binmeye çalışıyorum, binemiyorum lan. Nasıl biniyor? Şunu bir yorumlara yazın. Nasıl biniliyor? Katır. At. Vuracağım sana. Hiçbirinize binemiyorum. Ben seni öldüreceğim. Gerisi yok. Bir şey de çıkmadı içinden. A, i, A, i de. Eşekler daha adam gibi eşek ses çıkaramıyorlar. Aha. Mağara. Abi tamam, mağarayı bulduk. Mağara bulduk. Hemen bir koşu flash alıp gelsem mi? Biraz torç alayım yanıma. Torçu zaten mağaraya girilmez. Tıkı diye kapı açılıyor. <laughs> Evet, şu an Flash'ın eşyalarını alayım. Yüzü de ne işe yararsa. Hadi bakalım. Flash'ıma girelim. Hı. Şu at şu kumları bir boka yaramaz. Evet, şimdi flash'ımızı giysek mi diyorum. Ha, şurada. Bir dakika arkadaşlar.